Esselamu Aleyküm. Muhterem kardeşlerim, sizlere bugün Ramazan kelimesinin manası hakkında kısaca bilgi arz etmek istiyorum. Ramazan kelimesi çeşitli manalara gelmektedir. Bunlardan birincisi, güz mevsiminin başında yağıp yeryüzünü tozdan temizleyen yağmur anlamındaki Ramda kelimesinde türetilmiştir. Bu yağmur yeryüzünü temizleyip yıkayıp temizlediği gibi Ramazan ayında oruç tutan insanların tutmuş olduğu oruç da o yağmur misali o insanların günahlarını yıkayıp temizler. İkinci manası ise Ramazan kelimesi güneşin şiddetinden son derece kızması anlamındaki Ramada kelimesinde türetilmiştir. Ramazan kelimesi kızgın yerde yalın ayak yürümekle yanmak demektir. Bu ayda oruç tutularak açlık ve susuzluk çekilir. İşte bu açlık ve susuzluğun insanların vücudunda bir hararetlenmeye sebebiyet verir. İşte bu insanların vücudunda meydana gelen bu hararet de o oruç tutan kişilerin günahlarını manen yakar ve temizler. Ramazan kelimesinin diğer bir anlamı ise Allah'ın güzel isimlerinden biridir. Allah'ın rahmeti, merhameti, mağfireti sayesinde adeta yanıp yok olması dikkate alınarak oruç tutulan aya bu isim verilmiştir. Bu anlamda şehri Ramazan Allah'ın ayı demektir. Ramazan kelimesinde temizlenmek, yanmak ve keskinlik anlamları vardır. Ramazan ayında oruç ve diğer ibadetlerle Allah'a yönelen müminler günahlarından temizlenirler, arınırlar ve bilinçlenirler. Müminler iman ve ahlak bakımından keskinleşir ve kuvvetlenirler. Cenab-ı Allah cümlemizi Ramazan ayına ulaşmayı, ulaştıktan sonra Ramazan ayını hakkıyla ihya etmeyi nasip eylesin. Ömrümüzün hitamında tutmuş olduğumuz oruçlar sayesinde Reyyan denilen kapıdan cennete girmeyi ve Cemalullah'ı görmekle müşerref olmayı nasip-i müesser eylesin. Allah'a emanet olun.